Arkadaşlar merhabalar. E, aracımıza pasta cila atılacak yalnız. E, bu pasta cila atılana kadarki süreci en azından şu beyaz kılcal çizikler, hareler görünmesin diye e, renkli wax süreceğim üzerine. Xorpip marka. E, Xorpip marka bir şey. Kristal wax. E, sürdükten sonraki halini göstereceğim. Şimdi tabi kamerada, telefonda belli oluyor mu? Evet oluyor şu an gayet beyazlar. Şu şekilde. Şimdi ben bunu bir süreyim. Bakın ciddi anlamda bir pasta cila istiyor. Farkındayız. Atılacak zaten. Şöyle bir e, sol üst tarafta tahmini şu bölgede bir deneyelim.
Tutayım telefonu.
Ondan sonra tekrar tek mi tutacağım?
Tutayım telefonu.
Tamam.
Şu an zaten işler acısı durumda.
Şöyle bir sürelim bakalım ne kadar etkisi var. Şöyle şuradan itibaren bir rengi olsun bakalım. Burada birkaç dakika bekleyeceğiz. Değerli arkadaşlarım. Birkaç dakikadan sonra biraz kuruyacak. Hava zaten sıcak. Çok fazla beklememize gerek yok. Kuruduktan sonra bakacağız. En azından bizim amacımız e, arabaya pasta cila atılana kadar hare görüntüsünden uzaklaşması. Şimdi şeriye eline olacaktır mutlaka. Elle yapılmaz bu diye. Ama bence bir pasta cila olmadığı için elle de
Bu taraflar daha düzgünmüş oraya göre.
ya aslında o biraz da ışıktan gelme kaynaklı yani. Bu tarafa mesela şuralar çok fazla görünüyor.
Hmm.
O biraz da ışıktan kaynaklı.
Hmm, anladım. Tabii şu taraflar daha çok ışıktan da olabilir.
Şimdi biraz yapacağım böyle. Ve daha sonrasında sileceğiz bakalım. Ne olacak? Fark olacak mı? Hatta şimdi bile silebilirim, çok fazla bekletmeye gerek yok.
Kuru bez mi kullanacağız?
Ha, kuru bez kullanacağım. Var mı kuru bezimiz? Var, burada var.
Olması lazım bagajda.
Şey, bir tane videoda şey görmüştüm. Ee, vatandaş arabayı e, pasta cila yaptıktan sonra silerken şey diyordu. E, daire çizmeyin, düz yapın diyordu.
Düz. Heh, düz tabi.
O yüzden en son bitişinde şu şekilde e, dikey iz bırakacak şekilde yapacağım.
Doğru söylemiş.
Adam şey demişti yani ya yatay olarak ya dikey olarak belirli bir ışığın yansıması olacak şekilde yapın demişti. O yüzden de şöyle gider ayak bitişi böyle yaptım.
Onu tamamen kaldırmayalım. Güzel olursa diğer tarafı da yapalım.
Tamam, şöyle kurumasın. Hemen bir, bir, bir buradan alalım. Evet. Evet, bu bez.
Şöyle yapınca bayağı belli oldu.
Orada belli oluyor mu?
Evet evet şu an bayağı belli oluyor.
Şöyle tek yönlü olacak şekilde temizliyorum. Yine en son tek yönlü çekeceğim. Yine dairesel temizleyeceğim. İyi bir kir çıktı yalnız. Biraz zor temizleniyor. Hatta kalıyor gibi de. Biraz bastıra bastıra temizlememiz gerekecek. Ya bu taraftan bakınca şurada bir renk farkı var ama tabi genel olarak genel vurunca nasıl görünecek bakacağız.
Biraz daha mı kuruması lazımdı acaba rahat çıkması için?
Biraz daha tabi kuruması lazımdı ama biz çok bekletmedik. Şu yan tarafları biraz daha bekleteceğim.
Hı hı.
Hani videodakiler şimdi bazen şey oluyor. Videoyu kesiyor. <laughs> Araba adam arabayı boyatıyor. Sonra diyor ki kardeşim pasta ciladan sonra böyle oldu. Hani öyle olmasın, video kesilmesin diye en azından hızlı bir şekilde yapalım dedik. Burada bir bez daha daha temiz bir bez getirebilir.
Bagajda olması lazım. Sen gelene kadar ben dolaşabilirim istersen. Oo, gerçekten çıkmıyormuş. Olması lazım yeşil bez bir...
Şöyle en azından leke son leke alsın diye şöyle yapabiliriz. Sen bir de farını temizleyelim.
Yani şöyle bakınca burada bayağı bir etkisi oldu.
Zaten çizgi belli oluyor bak.
Tabii tabii. Hatta şöyle yapayım, o çizgiyi de şöyle yapayım da hani şey olmadığı görünsün. Nasıl diyeyim, hani böyle ıslaklıktan falan kaynaklı olmadığı görünsün. İşte.
Bu aslında bazı markaların hızlı cilaları var.
Evet.
Bu işi gören.
Ama onlar dolgulu olduğu için araba yıkamada tekrar gidiyor. Yani e, şey diyorlar. Ciladan sonra kolonyayı dökün. Bakın eğer kolonya geldiği yer açılıyorsa o cila uzun vadeli değil. Çünkü cilanın amacı aşındırarak düzeltmek.
Evet.
Aşındırmayıp dolduruyorsa çok bir faydası yok. Birkaç yıkamada eski haline döner o.
Yani şu an abi, kamerada da olduğu gibi gözle görülür de ciddi anlamda fark var.
Tabii tabii. Şöyle yine kenardan geleyim.
Yani şimdi burayı farklı açılardan çek ki binanın yansıması olduğunu falan düşünmesinler. Hani işte buraya binanın çatısı geliyordu ya da renk farkı oluyor gibi düşünmesinler.
Tabii. Hı hı. Şöyle geleyim.
Ürünü biz bu arada satmıyoruz ha.
Tam şu çizginin olduğu yer.
Yani ürünün satıcısı biz değiliz. Biz sadece kullanıyoruz. Bir şey değil mi?
Şu taraftan da şimdi şöyle.
Çok iyi parladı. Yani hareler devam ediyor. Hareler gitmedi.
Şu an benim telefonum da e, parlıyor. Ben göremiyorum ama net. Ne taraftan çeksem belli olur acaba?
Bu taraftakiler de toz değil bu arada ha.
Bu taraf bayağı <laughs> iyi parladı. Yani sen ayna gibi görünüyorsun burada.
Yani ee, bu ürün kullanılabilir.
Şu, te, benim gölgemden dolayı mı parlıyor acaba böyle? Yani şu taraflarda yine matlık var. Zaten o taraf hiç iç açıcı değil. Yani
Ya aslında en, en rahat buradan görünür. En rahat bu açıdan görünür. Çünkü gözde baktığın zaman bile inanılmaz fark var. Hatta bunun fotoğrafını da çekelim.
ama fark, fark gerçekten iyi fark var.
Ha, ciddi anlamda fark var. Şeyler yok. O beyaz ince hareler yok.
Ya en iyisi yakından göstereyim. Şimdi şurada harelerin olduğu yerler çok belli.
Bir tık daha uzaklaştırabilirsin aslında.
Şöyle geliyorum.
Gitti.
Bakın bu tarafta hareler gitti.
Bir tık daha uzaklaştır aslında.
Tabii şu lekeler kaputun kendi lekesi mi yoksa Vax'ın lekesi mi onu bilmiyorum ama
Hocam bunlar daha öncesinden kalmış ya da taş izi falan da olabilir. Çıkmıyor çünkü.
kaputun zaten pek iç açıcı durumda değil. Yani şurasını göstereyim. Bir yerde daha vardı böyle işte.
Bu, bu açıdan bu açıdan şöyle bir çapraz çekebilir miyiz?
Şurası. Şöyle mi?
Evet. Şuradaki bakın değerli arkadaşlar, bu, bu arada şey değil.
Evet.
Şimdi e, bazen şey oluyor işte, arabayı yıkayın da bir de öyle görelim ya da araba tozluymuş. Bakın değerli arkadaşlarım. Buradaki fark toz değil. Yani bu e, arabanın gerçekten pasta cila istemesi.
İstersen su getir, iki dakika su tutalım, bir de öyle sileyim hemen üstüne.
Tamam, o da olur ama şimdi su kuruyana kadar zaten siyah görünecek.
Bezle silerim. Şeyin içine bir tas az, az bir su koy.
Yok yok. Tekrardan öyle görünecek. Yani bu sefer mat görünecek kuruyana kadar.
He.
Su geldiği için parlak görünecek. Yine suyu koyalım. Ha, şu olabilir. Su tutmazlığını kontrol edebiliriz. E, tam su tutmazlığını kontrol edelim.
Edelim.
Ama hala bunun daha iyi silinmesi lazım. Ben sildikçe iz yapıyor. Beş parmağımın izi çıktı hatta burada.
Senin bezinde kaldı cila.
Öyle mi?
Aha.
Yani bayağı bir iz bıraktım burada. Elimin izi duruyor.
Onu şimdi daha temiz bezle sildiğim zaman gider.
Umarım gider çünkü ben perişan ettim burayı. Ama hala arabanın üstünde de bayağı kurumamış wax var. Bu Buna ben yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört saat bekleyin diyordu.
Yok, o şeyde yirmi dört saat bekleten abim seramik kaplamaydı.
Seramik miydi? Neyse. Bayağı bir toparladım sanki geri. İlk bu bezle sildik. Bezde wax kalmış galiba. Bu taraftan çok belli olmuyor. Ama bu tarafa geçtiğim zaman gerçekten bayağı bir belli oluyor ya.
Şimdi beş parmak izin geçti mi?
Geçti geçti.
Şimdi şöyle deneyelim. Ee, izimiz şu şekilde zaten belli.
Suyu tam ortadan atalım.
Şu şekilde suyu döksem bir farkı var mı? Yok.
Çok bir farkı yok gibi.
Aslında hiçbir farkı yok. Hatta e, waxlı yerden su daha mı az gitti? Zor gitti.
Yok, hemen hemen aynı.
Şöyle bir şerit şeklinde çekeyim.
Bakalım.
Yani waxlı şeyde, waxsız alanda su tutumu daha fazla gibi sanki bir tık.
Yok.
Bak orada sular kaldı.
Yine de çok da bir fark yok gibi. Belki eğimle, eğimden kaynaklıdır.
E tabii çok ya su tutmaz cila değil sonuçta.
Şimdi bir su gelen yerleri bir silebiliyor muyuz?
Tabii ki şöyle şurada şurada şöyle şöyle dökeyim abi en son.
Önce bir sabun diye dökmeyelim demiştim ama.
Bir şey olmaz. Bu bezi ıslatmayayım.
Tamam. Çizgi hala net. Ama wax hala kurumamış gibi.
Bak kurumadı. Zaten çıkıyor şeyde. Buna da çıkıyor. Hani zaten kuru bezle silin diyorlardı. Ama en azından şu aradaki çizgi
Ya zaten pastacılığı atacağımız için çok önemli değil ama
şimdi kurur bir. İki saniye kurusun.
bezi görünce sanki daha mı kötü oldu? Şeyi, ıslaklığı görünce.
Ben şimdi ben şöyle üçgeni aldığımız zaman fazlalığını bir şey kalmaz.
Şu çizginin olduğu yeri de bir siler misin? Çizgi duruyor mu, gitti mi bir bakalım.
Tamam, şu an çiziyorum, şey siliyorum.
Çizgimiz hala sabit.
Çizgi sabit yani bu e, dediğim gibi suyla alakalı.
Yani sağ tarafı, şu tarafı çok bariz belli. Ama şu tarafı bayağı bir doldurmuş. Bayağı bir iyi olmuş yani.
Bir de şöyle renk, renk olarak da bayağı etkisi olur.
Ha, bu mesela hangi arabada kullanılır? Kırmızıda, lacivertte, siyahta, fümede çok güzel belli eder parlaklığını. Beyaz da belli etmez bence. Sence? Bir de beyaz Kuga'da, bizim Kuga'da deneyelim. Daha sonra. Şimdi bence belli etmez. Ama daha sonraki videolarımızda.
Yine de biraz geriden çektiğim zaman arabam hala parlıyor ya. Şöyle bir bakayım. Evet. Arabamın biraz çizikleri var. Hatta şurayı da dün yaptım. Hatasız boyasız araba sevdasına bu haliyle. Bilmiyorum. Şurada mı var?
Şimdi bak burası kurudu.
Şurada var. Evet.
Burası biraz daha kurumuş.
Ha, ora biraz daha kurudu değil mi?
Ha, şimdi bak burayı alacağım. Yine bezime geliyor tabii. Gelecek ister istemez. Çünkü arabanın üstündeki katmanı alıyorum.
Tabii.
Ee, bak buradaki sonuç.
Ya telefonda belli oluyor mu bilmiyorum ama çok çok iyi.
Buradaki sonuç çok daha iyi oldu.
Çok iyi.
Yani ne kadar aslında burada yarım saat, bir saat belki o kadar olmasa bile.